Hayri biliyorsunuz ki oldukça renkli bir kişilik. Tabi efendim. Hayri hoş geldin. Ay, ay. Hoş bulduk. Bize bugün ne anlatacaksın? Sana ne lan? Yani işte herhangi bir şey anlat. Ee, bir gün askerde yatıyorum. Tembaşı Jason geldi. Abi dedi, "Kalk komutan seni arıyor." Dedim, "Beklesin." Bir günün Cerdain'i kurtarmışım. Bir de sabah ihtimaya mı katıldım? Hayri'nin nefes kesen hikayesinden sonra Kamil'e dönüyoruz. Kamil. Anam nasıl moruk? Alo! Buyurun. Oğlum Mert, ben Basri amca. Merhaba Basri amcacığım. Basri amca arıyor. E, ne yapayım? Babamı mı istiyorsun Basri amca? Yok evladım. Ananı arıyorum. Gerçekten mi? Göremezsin tabii Akıncığım. Kuzenim dünyanın tam.